Türkiye'de kıspet ustası üç kişiden biri olan Adem Kayın, Kırkpınar pehlivanlarının kıspetlerini özenle hazırlıyor. altı yüz elli üçüncü Kırkpınar yağlı güreşlerine sayılı günler kala siparişlerin yoğunlaştığını belirten Kayın, kıspet yapımının uğraşlı bir iş olduğunu söyledi.
Kırkpınar için siparişler aldım. Ee, bu yıl ben özellikle Makedonya'dan katılacak pehlivan arkadaşlar var. Onlarla çok yoğun çalışmalarım oldu. İşte e, yakın illerden. E, bayağı bir sipariş yaptık. Yetişmeye çalışıyoruz. Kırkpınar da yaklaştı. İşte siparişlerin çoğu hazır gibi. Zaten son günler artık. Son güne işler bırakılmaz. Şimdi şey uğraşıyoruz. Yırtık, sökük, tamir. O tarz işlerle, yani bu yerel pehlivanların tamir işleri yoğunlukta bu aralar. Bu şekilde devam ediyoruz. Kırkpınar'a hazırız diyebiliriz yani.
Kıspet yapımında dana derisi kullanıldığını söyleyen Adem Kayın, kıspetin pehlivanlar için önemli bir yere sahip olduğunu kaydetti.
Kıspet e, yağlı güreşlerin e, olmazsa olmazıdır. Yağlı güreşte kullanılan giysin, giysi kıspet denir.
Edirne'de yağlı güreş yapanlara kıspetlerini diken Kayın, kıspetin paça, kasnak ve hazne kısmı ile üç parçadan oluştuğunu söyledi.
Kıspetten bahsedersek üç parçadan oluşur. E, kasnak, bel kısmı, e, hazne, orta kısmı bacaklardan, yani paça kısımlardan oluşur. Ve hazne dediğimiz üç kısımdan oluşur. E, paçalarında yaklaşık üç dört metre kadar ip vardır. Çapraz bir şekilde bağlanır. Peçebent denilen bir keçe parça konularak paçalar sıkılır. Bu şekilde yağlı güreşte kullanılan giysi.
Hazne kısmının daha yumuşak olduğunu, kasnak ve paçalara bağlantı yapıldığını söyleyen Kayın, kıspette kasnak daha serttir, paçaları işlemelidir. Bu işlemelerin sebebi de rakip pehlivanların kıspetten kavrayamaması içindir. Paçaların ucunda yaklaşık dört buçuk metre bir ip bulunmaktadır. Bu ipler bacaklara bağlanır. İpin bacağı kesmemesi için de altına keçe konur dedi.
Kırkpınar yağlı güreşlerin e, olimpiyatları olarak kabul edebiliriz. Yani Kırkpınar bütün Türkiye'de güreş, e, yapılan güreşlerin e, en üst klasmanıdır. Kırkpınar'da bir üst tura çıkmayan pehlivan e, başka yerlerde o, o turda güreşmesi imkansızdır. Yani klasman atlamak istiyorsa pehlivan Kırkpınar'a katılıp üst tura geçmesi. Yani burada şampiyon olup işte destek küçük boydan destek orta boya geçmesi gerekiyor işte o şekilde.
Adem Kayın bu işi Bigalı İrfan Şahin ustasının yanında öğrendiğini söyledi. Kayın, İrfan ustam da bana bu işi öğretirken yağlı güreşlerin olimpiyatların yapıldığı bir şehirde kıspet ustasının olmasını istiyorum şeklinde bir söylemi olmuştu. İnşallah da ben bu işi Edirne'de devam ettirerek yerine getireceğim diye konuştu.
Beni bu mesleğe yönlendiren, ben el sanatları öğretmeniyim. Zaten deriyle uğraşıyordum ben. E, halk eğitimde öğretmenlik yapıyorum. Kurum müdürümüzle biz bir istişare yaptık. Dedik ki yani kaybolmaya yüz tutmuş Sanat olarak neyi canlandırabiliriz? Ben de kıspete çok merak, yani yağlı güreşleri yaklaşık bir yirmi yıldır takip ediyorum. Yağlı güreş sevdalısıydım zaten. Dedim ki bu işi yapabilirim ben. Yapabilir miyim acaba? Öyle başladı. Kurum müdürümüz işte Recep Kozan'ın yaparsın sen işte destekleriyle, Sayın Valimizin de destekleriyle Biga'da üç ay kadar kalıp bu işi öğrendim. Yaklaşık iki iki buçuk yıldır da bu işi yapıyorum. Türkiye'de bu işi şu an faal olarak üç kişi yapıyoruz. Ee, ustamız var Bigalı İrfan Şahin. Ee, kendisi yetmiş dört yaşındadır. Az da olsa bu işi yapıyor. Yani bize önderlik ediyor bu işe. Danışman olarak işte böyle yapın, şöyle yapın şeklinde sürekli telkinlerde bulunuyor. Ee, bir de Samsun'da bir arkadaşımız var. O daha aktif olarak yapıyor. Şimdi ben bu işi daha çok <clears throat> ek iş olarak yapıyorum. Yani o öğretmenliğin dışında kalan zamanlarımda yapmaya çalışıyorum. Samsun arkadaş meslek olarak yapıyor bu iş. Yani sürekli olan, zaten sürekli olan bir iş demeyeyim. Yani yaz dönemi çok yoğun, kış dönemi iş yok. Çırak yetiştirmek istiyorum aslında ama e, maddi olarak bu işin e, çok getirisi olmadığı için çıraklar yani tercih edilmiyor. Yani zaten bu iş bizi çok tatmin etmiyor. Yani bizi tatmin etmeyen bir işte çırak, yani artık insanlar şey düşünmüyorlar. Maddi olarak düşündükleri için bu işi. Yani sadece ben bu işi öğreneyim diye öyle gönüllü birisi çıkmadı şimdiye kadar.
Arkadaşım.